Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Halisa ve Hahtut ilişkilerini biraz koydular. Ama Ferit hala dünya üzerindeki tüm varlıkları kıskanıp sürekli bölmeye devam ediyor. Ayrıca Pelin Sertir'i mahzun bir sanıp gerçek yüzünü öğrendiği vakit ondan kurtulmaya çalışacaktır. Bu yüzden Pelin'in başı derde girmesiyle yaptıklarından pişman olacaktır. Mahon'un adamları Ferit'in başına bela olacak ve bu durumdan Kazım'ın haberi olacak. Kazım ise aşiretlerini toplayıp Mahon adamlarına dersini verecektir. Ali sayesi Orhan ile Farkat'ın yasaklı ilişkisini öğrendiği vakit Orhan bu ilişki yalanlayacaktır. Ve Ferit Ali yanında yalanlayacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar. Stop, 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 stop.